Öğretmenlerin matematik eğitiminden sayı sayma ilkeleriyle başladığımız konumuzda bulan kişiler German ve Gelis sağladı. Soyutlama ilkesi doğadaki, evrendeki tüm varlıkların, tüm nesnelerin sayma işlemine uygulanabileceğine değindik. Sabit sıradan bahsettik. Sayma işleminde sıra değişmez. Her zaman birden sonra 2, 2'den sonra 3 gelir dedik. Devamında kardinal sayı ilkesine değindik. Sayma işleminde kümemizdeki son elemanın sayısı bize toplam nesne sayısını veriyordu. 4 tane üçgenim vardı. 4. üçgenin sayı değeri kardinal sayı değeriydi öğretmenlerim. Toplam 4 üçgenim var dedik. Sonra öğretmenlerim birebir ilkesi ve sıranın önemsizliği diye iki tane ilkemiz var. Öğretmenlerim birebir ilkesinde her nesne eşleşme yaparken, her nesne kullanılırken öğretmenlerim, her nesne bir sayıyla eşleşecek. Bu peki nasıl olacak öğretmenlerim? Örnek verelim. Şöyle bir örnekle açıklayalım. Öğretmenlerim benim 3 tane üçgenim olsun elimde. Peki çocuk birinci üçgene 1 değerini verdi. İkinci üçgene 2 değerini verdi. Bir daha ikinci üçgene gelip 3 derse bu olmaz. Geldik üçüncü üçgene 3 dedik. Her nesne bir sayıyla eşleşecek. Şöyle yapalım. Sayma işleminde her nesne sadece bir sayıyla ifade edilir. Örneğin öğretmenlerim yukarıdaki üçgeni ele alalım. Ben bu üçgene 1 dedikten sonra gelip de bu üçgene 1 diyemem. Ben bu üçgene 2 dedikten sonra gelip de ben bu üçgene 3 diyemem. Bu nesne benim kaçıncı nesnem? Üçüncü nesnem. 3 ile 3. üçgenim eşleşti. Ben bu nesneye 3. dedikten sonra 3 değerini verdikten sonra ben bu nesneye 4 değerini veremem. Nesne ve sayılar arasındaki eşleşme ilişkisine biz birebir ilkesi dedik. Devamında öğretmenlerim sıranın önemsizliği. Sayma işlemi yapılırken hangi nesneden başlayıp hangi nesneden bitirirsek öğretmenlerim toplam nesne sayımız değişmez. Örneğin öğretmenlerim Ahmet'in elinde 3 tane kalem var. İlk üçgen sarı, ikinci üçgen yeşil, pardon 3 tane kalem var. Birinci kalem sarı, ikinci kalem yeşil, üçüncü kalem kırmızı. Ahmet hangi kalemden saymaya başlarsa, hangi kalemle bitirirse bitirsin toplam kaç tane nesnesi var öğretmenlerim? 3 tane nesnesi var. Şöyle yazalım. Sayma işleminde Sayma işleminde hangi sırayla nesneler sayılırsa sayılsın nesnelerin toplamı değişmez. Nesnelerin toplamı değişmez. Şöyle yapalım öğretmenlerim. Bu benim toplarım olsun. 3 farklı renkte topum olsun öğretmenlerim. Ben ilk işlemimde, kameradan burası görünüyor mu şu alt köşe? Ben ilk işlemimde mavi toptan başladım. 1, 2, 3 dedim. Toplam benim kaç tane öğretmenlerim topum var? 3. Geldim öğretmenlerim ikinci işlemimde yine 3 tane topum var. 3 farklı renkte. Bu sefer öğretmenlerim siyahla başladım. Birinci topum, ikinci topum, üçüncü topum. Öğretmenlerim sıra değişti. Sıra önemsiz ama toplam top sayım yine 3. Bir şey değişmedi. Öğretmenlerim sayma ilkelerine değindik. Sayma ilkeleriyle ilgili bu ilkelerin dahilinde bilmemiz gereken başka bilgiler var. Öncelikle sayma işlemi yapılırken öğretmenlerim çocuklara ilk önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bu sayılar öğretilir. Önce 1'den 9'a kadar öğretilir. Daha sonra öğretmenlerim 0 ve 10 sayıları 0 ve 10 sayıları öğretilir. Birçok yayında, birçok soru bankasında ele almışlar öğretmenlerim. Çocuğa önce 0 ve 10'u öğretmeyeceğiz. Önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, daha sonra 0 ve 10 öğretilir. Devamında sayma işlemi yapılırken öğretmenlerim 1'den 5'e kadar nesneler ile işlem yapılır. 1'den 5'e kadar nesneler kullanacağız. Neden? Çünkü çocuk zorlanmasın, çocuk başarısız olmasın diye. Devamında bu maddelere bir madde daha ekleyeceğim öğretmenlerim. Sayma işlemi yapılırken birer birer 20'ye kadar 20'ye kadar ileri sayma yapılırken 10'dan geriye birer birer geri sayma yapılır. Geri sayma yapılır. Soru bankalarında diyor ki 20'den geriye işlem yapılacak diyor, sayılacak diyor. Hayır. Eğer ileriye sayma sorulursa öğretmenlerim birer birer 20'ye kadar, geriye sayma sorarsa 10'dan geriye öğretmenlerim birer birer bu işlemi yapacağız. Şimdi öğretmenlerim devamında işlemler konusu var. İşlemler konusuna geçeceğiz. İşlemler konusuna geçmişken de şuna değinelim öğretmenlerim. Bazı yayınlarda var, bazı yayınlarda yok. Atlayarak sayma diye bir durum var öğretmenlerim. Şimdi eğer bazı yayınlarda diyor ki atlayarak sayma öğretilir, bazı yayınlar atlayarak sayma öğretilmez diyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz okul öncesi dönemde çocuklara sabit sıra ilkesini gösteriyoruz. Yani her zaman diyoruz ki birden sonra 2 gelecek, 2'den sonra 3 gelecek dedik. Eğer biz bu çocukla üçer üçer, dörder dörder saymayı öğretirsek çocuğun bilgisinde bir karışıklık olur. Biz çocuğa ilk önce birden sonra 2 gelir, 2'den sonra 3 gelir şeklinde bir çalışma yaptırdım. Bir etkinlik yaptırdım. Peki ben çocuğa dersem ki 1, 3, 5, 7 şeklinde sayma, atlayarak saymayı gösterirsem bilgi karışıklığı olacaktır. Benim görüşüm okul öncesi eğitimde birer birer sayma var ama atlayarak sayma yok. Bunun sebebi de öğretmenlerim sabit sıra ilkesini ben açıklama olarak gösteriyorum. Bu konuda bir bilgi kirliliği var. Buna da değinmiş olduk. Şimdi öğretmenlerim dersimizin devamında işlemler konusuyla devam edeceğiz. İşlemler konusuna değinelim. İşlemler konusu bizim için önemli bir konu öğretmenlerim. Okul öncesi dönemde çalışmalar yaparken öğretmenlerim biz çocuklara toplama ve çıkarma işlemlerini gösteriyoruz. İşlemler dedik. İşlemler. Okul öncesinde işlemler yapılırken öğretmenlerim toplama ve çıkarma çalışmaları yapılır. Çıkarma işlemleri yapılır. Devamında öğretmenlerim şöyle bir yıldız koyalım.
Ama okul öncesinde, okul öncesi eğitimde, okul öncesinde çarpma ve bölme, çarpma ve bölme işlemleri öğretilmez, işlemleri yapılmaz. Sebebi çocuğa görelilik ilkesidir. Çocuklar bunu yapacak seviyede, bu işlemleri yapacak seviyede değiller. Devamında öğretmenlerim toplama işlemi için bir yıldız daha atalım. Toplama işlemi için. Toplama işlemi için birer birer ileri sayma ön koşul beceridir. Ön koşul beceri.